Evet, yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi de konuğumuz İzmir'den geliyor. Profesör Doktor Orçun Çelik, kendisi robotik cerrahi ve üroloji uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İlk olarak isterseniz mesane kanserleri, böbrek kanserleri, üriner sistem hastalıklarını konuşalım istiyoruz.
Evet.
Böbrek kanseriyle başlayalım. Daha çok kimlerde görülür, neden kaynaklanır?
Evet efendim. Böbrek kanseri dünyada ürolojik kanserler içinde en sık gözüken dördüncü kanser tipidir. Özellikle 40-70 yaş arasındaki insanlarda erkeklerde iki kat fazla olmak üzere daha sık gözükmektedir. Böbrek kanserine yatkınlığa neden olan faktörler, risk faktörleri arasında başında sigara kullanımı, obezite, hipertansiyon ve yaş gelmektedir. Bunun yanında bazı kimyasal maddelerle uğraşan mesleklerde, özellikle tarım ilaçları gibi ağır kimyasal ilaçlarla uğraşan işçilerde, kişilerde bu tür kanserlerin daha sık gözüktüğünü biliyoruz. Bunun yanında ailesel genetik sendromlarda da bazen böbrek kanserlerini 40 yaşın altındaki kişilerde görebilmekteyiz.
Herhalde yine çok belirti vermeyen bir kanser türü.
Evet efendim, şöyle son yıllarda böbrek kanserleri görüntüleme tekniklerinin gelişmesiyle tomografi, MR gibi rastlantısal olarak insidental diyoruz buna, yapılan filmlerde ve tetkiklerde saptanmaya başladı ve küçük boyutta kitleler olarak karşımıza çıkmaya başladı.
Nasıl teşhis edilir?
%60-70 oranında böbrek kanserleri genelde birinci evrede olup semptom vermezler. Hastalarda bulgu vermezler. Fakat evre ilerledikçe, kanser büyüdükçe hastalarda kanlı işeme, böğür ağrısı, kilo kaybı, halsizlik gibi belirtiler ortaya çıkabilmektedir.
Hocam bu böbrek kanserlerinde tabii kanser, kemoterapiler ya da ilaç tedavileri. Burada biz cerrahi ne zaman böbrek kanserlerinde tercih ediyoruz? Mesela bunlarda teknikler nelerdir?
Evet.
Neler yapılır? İlla bir böbrekte kanser olduğu böbreği alıyor muyuz? Ya da işte koruyabiliyor muyuz bir kısmını?
Anladım.
Çünkü neticede her bir doku vücuda yararı var.
Evet. Evet. Hocam tüm kanserlerde olduğu gibi böbrek kanserinde de bir hastada saptadığımız zaman öncelikle bunu evreliyoruz. Kanserin böbreğin içindeki yerleşimi, kanser kitlesinin boyutu ve bunun evresi yaptığımız görüntüleme teknikleriyle veya çevreye yayılımı, ana damarlara olan uzaklığı ve böbreğin etrafındaki yağ dokusuyla olan ilişkisi bize hastalığın evresini veriyor. Özellikle erken evre ve orta riskli tümörlerde Eğer kitle 7 santimden küçükse, ki böbrekteki kanserleri biz boyutlarına göre sınıflandırıyoruz. 4 santimin altındakileri evre 1 olarak, 4-7 arasını evre 2 olarak, ondan daha büyükleri de 3. evre olarak sınıflandırıyoruz. 7 santimden küçük kitlelerde artık sadece kitleyi alarak, kanserli dokuyu çıkararak böbrek koruyucu cerrahi gerçekleştirebiliyoruz. Son yıllarda yaptığımız en büyük cerrahi atılımlardan birisi de böbrek kanserinde bu.
Çok hassas bir organ böbrekler ve çok çabuk bozulabiliyor.
Kesinlikle.
Robotik cerrahinin burada ön plana çıkması böbrekleri maksimum düzeyde koruması, öyle değil mi ameliyat tekniği olarak?
Evet, tabii ki. Çünkü kanserli hücreler normal hücrelerden daha hızlı büyüyen ve daha agresif olan hücrelerden oluşuyor ve kendilerine ait ayrı bir damarları oluyor, besleyen damarları oluyor ve bu damarlar çok fazla olabiliyor. Böbrek zaten çok fazla kanlanan bir organ. Dakikada 180-200 litre kanın dolaştığı, tüm vücudun kanını temizleyen bir atımı sağlayan bir organ olduğu için özellikle kanlı bir cerrahi diyebiliriz böbrek ameliyatlarını.
Temizliği.
Bu aşamada robotun bize faydası kitleye daha yakından bakmamız, 16 kat büyütmeyle ve robotta kullandığımız aletlerin manipülatif özelliklerinin daha hassas olması bu ve kanserli hastada geride tümörlü doku bırakmamamıza fayda sağlıyor ve kanama kontrolünün daha iyi olmasına büyük katkıda bulunuyor efendim.
Bir de kanserli hasta daha az kesin. Böbrek kanserleri.
Evet.
Bu böbrek kanserlerinde işte mümkün mertebe dokuyu koruyoruz. Hocam bir de mesane kanserleri var, değil mi?
Evet. Evet.
Bunlarda nasıl yaklaşıyorsunuz? Mesane kanseri kimlerde görülür?
Evet. Mesane kanseri de bizim ürolojik kanserler içerisinde 3. sıklıkta gördüğümüz kanser tipi.
Üçüncüsü.
Tabii ki bunda da tütün kullanımı tüm dünyada en sık.
En çok o tetikliyor.
En sık risk tabii ki 7 kat arttırıyor.
Biliyor.
5-7 kat arttırdığını biliyoruz. Ayrıca yine kimyasal maddelere maruz kalma arttırıyor. Uzun süreli taş ameliyatları geçiren kronik taş hastalarında özellikle mesanede taşların oluşması, kronik sistit dediğimiz enfeksiyonun tekrarlaması da mesane duvarını bozduğu için uzun dönemde mesane kanseri riskini arttırabiliyor. Fakat mesane kanserleri %70-80 yüzeyel evrede, erken evrede saptıyoruz. Mesanenin kas tabakasına, çevre dokusuna çok yayılmıyor. Fakat %30 hastada ilk evrede ileri aşamada kas dokusuna yayılmış bir kanser de saptayabiliyoruz. Bu aşamada işin rengi değişiyor.
Yüzeyel kanserlerde daha çok sadece kazıma işlemi yapıyoruz kapalı cerrahi olarak. Fakat ilerlemiş hastalıkta, ikinci ve üçüncü evre hastalıkta genelde mesaneyi alıyoruz.
Tamamen.
Evet.
Bunları da tabii robotik yöntemlerle yapabiliyor muyuz hocam?
Evet, son yıllarda tabii ki robotik cerrahinin bu konuda da bize katkıları oluyor. Mesanenin tamamen alınması ameliyatına sistektomi ameliyatı diyoruz. Tabii ki bu ameliyatı yaparken sadece mesanenin alınması değil, mesanenin çevresindeki şüpheli yağ dokularının, lenf bezleri diyoruz bunlara, lenf bezlerinin de temizlenmesi gerekiyor damarların etrafındaki. Tabii ki bir organı çıkarıyoruz. Bunun yerine ne koyacağız? Yeni bir mesane bağırsaktan yapıyoruz, ince bağırsaktan. Bunda da bize robotun faydaları oluyor tabii ki.
Çok uzun yıllar yaşayan hastalar var. Mesane kanseri ameliyatı olup sağlıklı bir şekilde hayatına devam eden hastalar var.
Tabii ki.
Bu noktada robotik cerrahinin başka hangi fonksiyonlarını hastanın korunması açısından faydalı olduğunu söyleyebiliriz?
Tabii. Robotik cerrahi ile yaptığımız mesane kanseri ameliyatlarında açık cerrahiden farkı bağırsakları vücut dışına çıkarmıyoruz. Açık cerrahide bağırsakları vücut dışında mesane haline getiriyoruz ki bu da ameliyatın önemli bir aşaması. En az bir 2-3 saat, 4 saat sürebiliyor. Bu sürede bağırsaklar hep vücut dışında kaldığı için soğuk ortamda kalıyorlar. Fakat robotik cerrahide karın dışına almadan kendi vücut sıcaklığında operasyonu gerçekleştirdiğiniz için ameliyat sonrası dönemde bağırsak fonksiyonları daha hızlı geriye dönüyor. Hasta daha hızlı toparlıyor ve komplikasyon riski ki bağırsağa bağlı komplikasyonlar da ciddi ve karın içi enfeksiyonlar olabiliyor. Bağırsak anastomozları açılabiliyor. Bunların büyük ölçüde önüne geçmiş oluyoruz. Bu aşamada çok büyük katkı sağlıyor bize.
Peki hocam bu ameliyatlardan sonra nüksler elbette kanser olabiliyor. Ondan sonra bu hastaların takibini biz nasıl yapacağız?
Evet. Hocam şimdi tüm kanser cerrahilerinde olduğu gibi bu hastalarda da takip en önemli aşama. Yani ameliyatı yaptık, bitti. Hasta evine gidiyor ki öyle hastalarımız oluyor ki tamam ben ameliyatımı oldum. Yani gelmesem de olur gibi, bildiğiniz gibi.
Çok rahat.
Fakat evet, burada hastayı bilinçlendirmek gerekiyor. Ameliyat sonrası ilk yıl 3 ayda bir görüntüleme teknikleri, kan tetkikleri, laboratuvar analizleri yapılmalı. Daha sonra bu arayı biraz açarak 6 aya ve yıllık takiplere 5 yıla tamamlıyoruz. Ki özellikle bu kanserlerde Akciğerlerin kontrolü çok önemli. Çünkü akciğer ilk metastaz sıçrama yeri olduğu için ve hastaların akciğer grafisiyle ve akciğer tomografisiyle takibine çok önem vermek gerekiyor.
Hani erken teşhis hayat kurtarır diyoruz ya, mesane kanserlerinde de yine uyarıcı olarak hangi belirtiler dikkate alınması gerekir?
Evet, mesane kanseri genelde kendini ağrısız bir idrarda kanamayla hastalar bize başvurur. Yani idrarında pıhtı görmesiyle veya idrar renginin değişmesiyle başvururlar. Ama bunun yanında rutin kontrollerde idrar tahlilinde de kan hücresinin fazla çıkması bizi her zaman mesane kanseri açısından şüphelendirir. Son yıllarda dünyada yapılan çalışmalarda çok farklı belirteçler üzerine çalışılıyor. Mikroskopik düzeydeki proteinler, enzimler acaba tarama testi olarak kullanılabilir mi diye. Fakat bunların kesin bir endikasyonu yok. Tarama testi olarak hem pahalı yöntemler hem de tüm hastalara uygulanması uygun değil. Aynı zamanda kanama dışında da özellikle erkek hastalarda prostat şikayetleri benzeri idrarda zorlanma, işte kesik kesik idrar yapma, işte geceleri daha fazla idrar çıkma gibi prostatı düşündüren semptomlarda da mesaneye bağlı hastalıklar olabileceğini akılda tutmak gerekiyor.
Hocam peki bu tedavilerde tabii kemoterapiyi de unutmuyoruz. Onlarla birlikte devam ediyor değil mi süreç?
Evet, mesane kanseri ameliyatlarından önce özellikle evre 2 hastalarda öncesinde kemoterapi verilmesi hastalarda yaşam süresini belli bir oranda uzatıyor. %5-10 oranında. Biz buna neoadjuvan kemoterapi diyoruz. Fakat asıl patoloji sonucu mesane alındıktan sonra inceleme sonrası hastalığın evresi 3 ve 4. evre ise ileri evre hastalıksa bu hastalarda ameliyat sonrası kemoterapi, tüm vücut taramalarında kemiklerde özellikle bir metastaz sıçrama varsa o bölgelere özel bir radyoterapi, ışın tedavisi verilebilmekte. Böbrek kanserinde böyle bir tedavi seçeneklerimiz yok. Böbrek kanserinde kemoterapi ve radyoterapi kullanmıyoruz. Bunun yerine akıllı ilaç tedavileri, immünoterapi dediğimiz tedaviler var. Fakat bunlar da son yıllarda, son dönem hastalarda 6 ay ve 14 ay arasında bir yaşam süresinde uzama sağlıyor. Çok da ilerleyebilmiş değiliz son dönem hastalarda.
Hocam bu kanserlerde tabii cerrahi yapıyoruz. Açık cerrahi ile robotik cerrahinin size göre en belirgin avantajları robotik cerrahi nedir?
Evet. Şimdi robotik cerrahi zaten tüm hastalarda tercih etmiyoruz. Dediğim gibi böbrekteki kitlelerin boyutu çok önemli.
7 santim, 10 santime kadar bu sınırları çıkarabilirsiniz ama kitlenin böbrekteki yerleşimi çok önemli. Özellikle ana damarlara yakın, sağ tarafta vena cava'ya yakın kitlelerde özellikle açık cerrahi her zaman bizim için ana tedavi yöntemimiz ama küçük kitle, kolay alınabilecek veya çok riskli olmayan genç hasta, kadın hastalarda, özellikle robotik cerrahi morbid obez hastalarda da tercih ediyoruz. Çünkü bu tür obez hastalarda açık cerrahi daha zor. Çünkü yağ dokusu fazla olduğu için iyileşme süresi çok uzuyor. Dokunun kapanması, yara izinin iyileşmesi zor oluyor. Bu tür hastalarda da robotik cerrahi ki son yıllarda da morbid obezite cerrahisinde de, obezite cerrahisinde de kapalı laparoskopik yöntem yanında robotik yöntemde uygulanmakta.
Çok güzel. Yöntemler.
Peki çok kısaca belki hani mali boyutta da çok büyük farklılıklar var mı bildiğimiz cerrahi ameliyatlarla?
Tabii ki normal robotik cerrahi bildiğiniz gibi yani ithal edilen bir çok pahalı cihazlar. Tabii ki biraz maliyet farkı var ama maliyet analizine baktığınız zaman hastanın özellikle hayatta daha hızlı dönmesi, hastanede daha az yatışının olması, hastane masrafları açısından cerrahiyle karşılaştırıldığı zaman daha hasta için ve dengeleyici olacağını düşünüyorum ben.
Dengeleyici.
Tabii cost efektifi de diyoruz.
Cost
Hı hı.
Yani hastanın günlük yatışı, kaç gün yatacak, onda daha kısa yatıyor.
effectivity'si.
Hı hı.
Maliyetler artıyor.
Daha sonraki komplikasyonlar daha az olacağı için hastaya ekstra bir daha sonradan cerrahi girişim gerekliliği azalıyor.
Ancak o başka yerden maliyetlerde çalışan birey ise bir an önce ülkeye iş gücü olarak geri dönüyor.
Evet,
Evet.
Yani bunların hepsini hesaplamak lazım.
evet. Bu açıdan evet, çok önemli.
Hocam çok değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim? Çok sağ
İzmir'den
Geldiğiniz için
olun.
geldiniz.
teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Teşekkür ederim.
Tekrar başka bir programda görüşmek üzere.
İnşallah. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, diğer konuğumuzla programa devam ediyoruz.